Bugün Ford Mondeo MK2 98 model aracımızın tavan lambasında yenileme çalışmaları yaptık arkadaşlar. Keşke eski fotoğrafını çekseydim. Çok solgun durumdaydı. Bunu yıkadık, tertemiz. Pırıl pırıl oldu. Ayrıca şu kapakçıklar var. Bunlar da böyle sarımtırak renkteydi arkadaşlar. Bakın deterjanla yıkanınca beyazlaştı. Bunu eli biraz iş tutan herkes kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Yerinden kolayca çıkıyor. Tırnakları var. Bu malzemeler bu şekilde. Bu şekilde takılıyor. Yani arkadaşlar sizlerden tavsiyem bu tür işlerle kendiniz uğraşın. Yani eliniz işte alışır bu şekilde. Kendi işinizde kendiniz görmüş olursunuz yani. Hem bu tür temizleme olaylarını filan dışarıda yaptıramazsınız arkadaşlar. Yani esnaflar yapmazlar yani, size söyleyeyim. Onu sökecek, böyle içerisini teker teker yıkayacak. Böyle bir şey kimse yapmaz arkadaşlar. Kendiniz basitçe yaparsınız. Ayrıca bir ikinci olay. Önceden şu ampul vardı arkadaşlar. Bu ampul. Bunun da şurada bir ayakçığı vardı. Şu şekilde ampul tutuyordu. Ampulü söktüm. Ampulün yerine 12 voltluk arkadaşlar şu ledden elektronik malzeme satışlarında bulabilirsiniz. Bundan arkadaşlar lehimliyorsunuz. Lehimleyeceğiniz yeri de söyleyeyim arkadaşlar. Şurası artı ucu olacak. LED'in artı ucu buraya. Eksi ucu da şuraya arkadaşlar. Ondan sonrasında zaten bu kapakları takıldıktan sonra tekrar bunu oturtuyorsunuz yerine. Aynı orijinal gibi kullanıyorsunuz. Şimdi bunu monte ettikten sonra tekrar bir video çekip bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Hep beraber bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz arkadaşlar gayet parlak bir ışık. Yani gündüz şartlarında bile bu kadar ışık veriyor. Arkadaşlar bunları özellikle değiştirmedim. Hani beyaz ışık, parlak ışık değil de soluk ışık istendiği zaman arkadaşlar bunu kullanabiliriz. Normal beyaz ışığımız da zaten orta göz arkadaşlar. Bunun sökülmesi kolay.
Çıkardıktan sonra sadece şu iki tane soket var. Bu kenarından arkadaşlar bir tornavidayla buradan kastırdığınız zaman bu direkt çıkıyor. Böylelikle siz de aynı şekilde yapıp kendiniz vaktinizi değerlendirebilirsiniz. Güzel bir çalışma olur. Siz de yaparsanız sizin de emeğinize sağlık dilerim. Görüşmek üzere, iyi günler.